Benim için sen bir
Aynen. Ananı babanı s**eyim. Ananı babanı s**eyim. Ananı babanı s**eyim. Ananı babanı s**eyim. Şu bu arada.
Yahşi gelin evlenmirem yok ay balam ben evlenmirem.
İlk başta söyleyeyim, kesin yapacaksınız ben uyarıma rağmen. Ama kapı tıklatmasıdır.
Tamam yapmayacağız. Tamam yapmayacağız.
Kapı tıklatmasıdır.
Tamam.
Bağırıştır, karı ahlamasıdır falan, ne olur açma Mehmet, tamam mı?
Söylemesen aklımızda bile yoktu bu arada.
Cidden bu arada.
Ay kesin yoktu.
<laughs> Ciddiyim yoktu.
Hazır mıyız chat?
October 8. Ay bu ne? Amınıza şimdi 3 piksel oyun bulmuş bana.
Koy.
Bu ne yapıyor?
Merhabalar.
Ay, okuma şunu ya.
Bu çok oversharing yapmıyor mu Marco? Ben bunu döveceğim. Ne alaka, bana ne?
Bir tık kimsesi yok.
Ya korkunç mu peki Feyza bu oyun?
Evet de Feyza, evet de.
Ay zaten sordum soruya bakalım. Ya sence korkunç olmayabilir mi? Ne yapacağız? Çiçek toplayacaksın Zeynep, hadi git. Bir şey söyleyeceğim.
Ya.
Gerizekalı gibi biz niye arka bahçede anahtar arıyoruz ama? Ben insan evlatları gibi zili çalsak ya.
O kadar izlemedik bu arada. Ben geçe geçe izledim.
Aa kollarım var.
Kürdandan kolları var.
Kolları var. Tutamaz o.
Tutamaz o.
Kırılırım. Ama ayaklarım yok. Acaba ellerim üstünde mi yürüyorum?
Arkadan girilmiyor mu buraya?
Aydilge'nin arkadan verdiği şarkı çok güzel olmuş.
Terbiyesizlik yapma, vermedi arkadan Aydilge.
Terbiyesiz. <laughs> Ananı sikeyim.
Oy çok güzel.
Ne yapmam lazım?
Şak şakla.
Kötü takıldığını...
<gasps> Çok güzel şaklatıyor.
Abi hayır ya. Abi hayır ya.
Ne?
Kapatayım ya. Ben biliyorum başıma gelecekleri ya. Şu an kafamda kurdum bak, şaklatmam gerekecek, şaklatmamam gerekecek, anladın mı?
Sen iyi bir şakşakçısın.
Kanka ne olur.
Ben sana güveniyorum. Şakla Zeynep. Ya kasma bu kadar. Departtaki gibi kasıyorsun kendini şu an.
Kanka ben, siz de biliyorsunuz. Ananı s**eyim babanı.
Cidden korkunç ses yok. Bir tek şu var.
Ananı s**eyim. Arkada biri var.
Önde biri var daha çok. Arkada değil.
Abi içine girmeyeyim. Gelmesin.
Ya bir şey oyunun grafikleri interestingly hoşuma gitti ya.
Ananı babanı. Gel bakayım sen. Daha nereye açacağım?
Mesela bir insan kaçabileceği kapıyı niye kapatır? Ben seni anlamıyorum onu.
Kendisi ördek kapattı. Bence ördek düşmanımız burada.
Evimde Do not enter the caution yazan bir şey var abi. Oda var. Çok çok mantıklı. Ne? Nükleer deneme falan mı yapıyorum orada?
Kapı sesi geldi.
Sıla, sıla.
Ciddi kapı sesi geldi. Birisi girdi içeri, ciddiyim. Ciddiyim, birisi girdi, ciddiyim.
Arkadaşlar öyle şey olur mu ya? Devam.
Bak.
No, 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 no.
<laughs> Taşıma gelmiş.
Gerizekalı.
Ya şu kadar bahçem olsa göl yapacağıma havuz yaptırırım. Ne kadar vizyon.
Göl yalnız.
Derecik.
Şelale yalnız bu şelale.
Irmak. Yeşil ırmak. Ne oldu?
Kendisi...
Ay kendi ayak sesin, kendi ayak sesin, ayak.
Abi kapı kapandı.
Aldın mı sen onu?
Almadım, nasıl alacağım? Ananı babanı Niye bu kadar sesi var bu oyunun?
Su doldurdun mu? Bu ne? Bu aşırı kötü mekanik. Niye böyle?
R, R yap şunu, R yap.
Doluyor zaten, dur.
Tam tersten dolduruyor sabır.
Heh.
Göle maya çal.
Yalnız hocam göl hiç maya tutar mı? Ya tutarsa? Su bitti.
Belgesel gibi demiş.
Dur bakayım.
Ay.
Doldu bence. Abi bir şey geliyor ya. Of.
Zeynep, dünya senin etrafında dönmüyor, tamam mı? Artık bunu anla. Kimse sana da gelmeyecek.
Hadi git mutfağa.
Ne olur bana gelsin. Ne olur bana gelsin. Tıraşı mı atacağım çöpe? Aynen.
<laughs>
Ya beni salar mısın ya? Evet gerçekten dünya benim etrafımda dönüyor Mehmet ya. Ne abi? Hadi git. Stolino. Buraya kadar yazmış.
Zeynep, yoldan da yürüyebilirsin.
Disconnected.
İlla oradan gidiyorsun, uzatıyorsun yolu. Düz gitsene.
Düz gidiyorum zaten. Aa, ben çok iyi ve nitelikli bir vatandaş olduğum için <laughs> kaldırımdan gidiyorum. Fark ettiniz mi? Bilinçaltı olarak. Bir şey çıkmasın. Bir şey çıkma. Çöpe atmışım işte.
At artık şu çöpleri ya.
Nereye gidecek bu çöpler? Ta öne mi atacak cidden? Ay. At şunu. Sağ tıkıp atsana, ne oluyor?
Evin yukarıdaki odaların pencerelerine falan bakmıyorsun.
Ha, sen öyle dedin ya şimdi.
Bir şey var mıydı hiç pumpkin?
Ay kesin bir şey gördü. Ya da göreceğiz.
Ön tarafta gördüm de.
<laughs>
Kankacığım karşılık verdi sana bak. Sana karşılık verdi bak.
Ananı.
<laughs>
Tamam food alayım işte. Şunu yiyeyim işte amına ne?
Hiçbir şey yok dolapta.
Zeynep bence tüm evi bir turla. Bütün ışıkları aç.
Ay hayır ya. Hayır ya.
Hadi hadi. Zoranın zor dediği yere gel. Kam.
Abi hiçbir şey yok.
Nasıl onun zor yere?
Devam.
Ya var ya, vallahi bir şey çıkacak ama. Beni hastaneye kaldıracaklar. Bir şey geziyor orada.
Hadi bakalım, bekleyin bekleyin.
Hiçbir şey gezmiyor. Piksel piksel olduğu için.
Nasıl anladın, öyle bir şey yok.
Piksel piksel olduğu için öyle gözüküyor.
Ay kulağım. Kulağım çok acıdı.
Şimdi bir şey mi oldu? Ben görmedim bu arada.
<laughs> Oğlum.
Elimiz dolu olsun da şaklayamayalım diye mi yapıyorsun?
Ay yatak neredeydi? Ananı bak.
Gerçekten
Nimeti de yere attım ama. <laughs> Yok ama. Aa.
sonuç hiçbir şey olmadı.
Ananı babanı.
Vay be.
Aynen. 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 Ben oturup Harry Potter okuyacağım. Bay bay. Aa.
Adam sana ışık yaktı artık gel diye.
Allah'ım bismillah. Ananı. Ama açılma orası.
Bir şey oldu.
Clap clap.
Clap clap.
Aa, claplayacağım.
Kapı bak.
Dur.
Aynen.
Evet.
Şurada biri mi var?
Gel odama gel.
Camda biri mi var?
Evet, camda biri var.
Hayır, ağaç o arkadaşlar, ağaç.
Ağaç öyle mi olur?
Tabii ki.
Evinde her camı açık. Ben size dedim. Ve sağa geçti adam.
Öbür odaya gitti.
Ay.
Korkmadım. Korkmadım. Dedim bu yapıyor dedim ben size. Bak oyunun başında dedim.
Arkanda bir şey var olduğuna eminim bu. Bay bay.
Aa, merhaba.
Aa, vallahi var.
Hit it from the back and drive you wild.
Ananı babanı.
Kaç kaç.
Ya.
Deli misin, defek misin? Açsana kapıyı.
Elimde valizim İstanbul. Ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi. Türk yiğidini bulup evlen yahşi. Elimde valizim İstanbul.